Merhaba, kanalımın sevgili takipçileri. Turkish Secrets. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizi şaşırtacak bir konumuz var. Çağatay Ulusoy, Hazal Kaya'nın kayıtlarını izlerken gözyaşlarını tutamadı. Aralarında gerçekten neler yaşandı? Size her şeyi anlatacağım. Sahne, Türk televizyon hayranlarının merakla beklediği bir kayıt setinde gerçekleşti. Orada bulunan görgü tanıklarına göre, Hazal Kaya kariyerinin en duygusal sahnelerinden birini kaydederken Çağatay Ulusoy bir köşede gizlice oturuyordu. Kimse olacakları tahmin etmemişti. Hazal'ın rolünü oynadığı yoğunluğu gören Çağatay o kadar duygulandı ki gözleri doldu. Orada bulunanlardan biri şöyle yorumladı: "Çağatay'ı hiç bu kadar duygulanmış görmemiştim. Sanki Hazal'ın her kelimesi doğrudan kalbine saplanıyordu." Dedikodular hızla yayıldı. Bazıları Çağatay ve Hazal'ın basit bir arkadaşlıktan çok daha derin bir bağ paylaştığını iddia ediyor. Bir ekip üyesi sessizce, oyunculuk yapmadığı belliydi. Gözyaşları gerçekti ve her hareketi Hazal'a karşı gerçek bir hayranlık gösteriyordu. Muhabirler Çağatay'a ne hissettiğini sorduğunda, kırık bir sesle, "Kendimi tutamadım. Onu öyle görmek ruhuma dokundu," diye yanıtladı. Hazal'ın tepkisi de büyük bir yankı uyandırdı. Sahne bittikten sonra Çağatay'ın duygularını fark etti ve utangaç bir gülümsemeyle ona yaklaştı. Orada bulunanların anlattıklarına göre ona "Gerçekten benim için ağladın mı?" diye fısıldadı. Çağatay ise içtenlikle, "Senin için ağlamadım, seninle ağladım. Söylediğin her kelimeyi içtenlikle söyledim," diye yanıtladı. Bu sözler, kamuoyunda merak uyandırdı ve artık bu gözyaşlarının ardında anlatılacak bir aşk hikayesi olup olmadığını merak edenler oldu. Çağatay'ın gözyaşlarını silerken çekilen görüntüleri sosyal medyada dakikalar içinde viral oldu. Takipçileri, "Bu sadece profesyonel bir hayranlık değil. Burada daha fazlası var" veya "Gözyaşları asla yalan söylemez, Çağatay derin bir şeyler hissediyor," yorumlarını yaptı. Birçok kullanıcı, iki aktör arasındaki her bakışı vurgulayan romantik müziklerle düzenlenmiş kısa videolar paylaşmaya başladı. Ve bu da spekülasyonları daha da körükledi. Ancak çifte yakın bazı kişiler Suları sakinleştirmeyi ve bunun Çağatay'ın Hazal'ın yeteneğine olan duyarlılığıyla ilgili olduğunu açıklamayı tercih etti. Yakın bir arkadaş, Çağatay her zaman hassas bir adamdı. Çok nazik bir kalbi var ve yoğun sahnelerde duygusallaştığını görmek yaygın bir durum. Yorumunu yaptı. Aradaki fark, bu sefer çok samimi bir anda yakalanmış olması. Yine de kamuoyu bu açıklamadan tatmin olmamış gibi görünüyor. Ki sanatçı arasındaki kimya daha önceki projelerde de konuşulan bir konuydu ve şimdi bu çok insani ve spontane tepkiyle, aşk söylentileri her zamankinden daha güçlü. Bir hayran Twitter'da, "Aşk yoksa, lütfen biri bize o şefkatli bakışı açıklasın," diye yazdı. Hikaye burada bitmedi. Sonraki günlerde, birçok Türk medya kuruluşu, Çağatay ve Hazal'ın sahneler arasında samimi anlar paylaştığı F.